Bir de geliyorum ama kamptan önce ev gibiydi. Size öyle aile gibiydi yani herkes, çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok enerjik hissediyorum kendimi. Ee, gelmek isteyenlere tavsiyem, önce karar verin, sonra hemen otobüs biletinizi, uçak biletinizi alın.
Hiçbir zaman için geç değil. Arkadaşlarımız, üyelerimiz gelip burada kendileriyle challenge yapabilirler, mücadele edebilirler.
Buraya gelmek bana gerçekten çok iyi geldi.
Hı hı.
Hele şu yandan eskiden gerçekten hiçbir şey yapmazdım ama buraya geldiğimden beri hem kondisyonum yerine geldi.
Hı hı. Evet.
Burası Sapanca abi. Havası çok güzel. Sahile çıkıyorsun. Psikolojin düzeliyor. Yani kendine daha çok zaman ayırıyorsun. Bu olay sadece basit bir kilo verme değil aslında işin içine girdikten sonra.
Burada geldiğimde o buranın samimi böyle sanki kendi evimdeymişim gibi, aile gibi gördüm burayı.
Hı hı hı.
İnsanlar buraya tatil için geliyorlar. Biz hem tatil yapıyoruz, hem sağlığımıza kavuşuyoruz. Çok güzel yemekler yiyoruz, diyet yemekleri. Yani
Son sözüm herkese şöyle olsun. Endişelerinizi evde bırakın, siz de kampa katılın. Hiç üzülmeyeceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz abla. Sağ olasın.